Start verildi. Koşu başladı. Sergen 1,5 boy kadar geç yarışa başladı. En dış kulvardan Sarar atak yaptı, geldi. İlk metrelerde koşunun liderliğini aldı. İkincilikte Şentay, üçüncülükte Yavuzhan'ı görüyorum. Dış kulvardan Hak'tan dördüncülükte, hemen içinde Hastay var. Ve son 2000 metreye doğru geliniyor. Sarar 2 boy farklı liderliğini koruyor. Şentay ikincilikte, Yavuzhan üçüncülükte, Hak'tan dördüncülükte, hemen içinde Hastay'ı görüyorum. Daha sonra Sergen, hemen dışında Arapkızı ve grubun gerisinde Sam-Ay sırasıyla son 1800 metreye doğru geliniyor. Sarar koşudaki liderliğini Şentay'ın önünde koruyor. Şentay'ın 2 boy gerisinde Yavuzhan var. Yavuzhan'ın 1,5 boy gerisinde iç kulvarda Hastay, dışında Hak'tan. Bunların sağrılarında Arapkızı, Arap Kızı'nın içerisinde Sergen ve Sergen'in de 1,5 boy gerisinde Sam-Ay sırasıyla son 1600 metreye doğru geliniyor. Sarar tempoyu biraz yükseltti ve Şentay'la olan farkı 4-5 boya kadar çıkardı. Şentay'ın da 2,5-3 boy gerisinde Yavuzhan'ı üçüncülükte görüyorum. Yavuzhan'ın 1,5 boy gerisinde dördüncülükte Hastay, hemen dışında Hak'tan. Bunların sağrılarında Sergen ve Arapkızı ikilisi, bunların da 2,5 boy gerisinde Sam-Ay sırasıyla son 1200 metreye doğru geliniyor. Evet, Sarar koşudaki liderliğini 2,5 boy olarak koruyor. İkincilikte yine Şentay. Şentay'ın da 3,5 boy gerisinde Yavuzhan üçüncülükte, dördüncülüğe Hastay girdi. Beşincilikte Hak'tan, hemen yanında Sergen ve Arapkızı, grubun gerisinde Sam-Ay sırasıyla son 1000 metre geçiliyor. Sarar koşudaki liderliğini 2 boy olarak devam ettiriyor. Şentay ikincilikte, Yavuzhan üçüncülükte, Hastay dördüncülükte, Sergen beşincilikte, Arapkızı hemen yanlarında. Daha sonra Hak'tan ve Sam-Ay. Son 600, son 800 metre geçildi. Farklar daralmaya başladı. Sarar az farklı lider ancak Yavuzhan atak yapıyor. Evet, Yavuzhan dış kulvardan doldurdu, geldi ve Sarar'ı yakaladı. Hemen dışına da Hastay dolandı. Son 600 metre geçiliyor. Şimdi Yavuzhan'la Hastay arasında liderlik mücadelesi izliyorum ve son düzlüğe çıkıldı. Dış kulvarda Hastay, iç kulvarda Yavuzhan arasındaki liderlik mücadelesi sürüyor. En dış kulvardan da Arapkızı'nın gayretlerini görüyorum. Son 200 metreye doğru geliniyor. Hastay ve Yavuzhan arasındaki liderlik mücadelesi yine devam ediyor değerli izleyiciler. Son 200 metre geçilmek üzere. Yavuzhan ve Hastay birincilik mücadelelerini sürdürüyorlar. Son 100 metre iç kulvarda Yavuzhan, dış kulvarda Hastay birincilik mücadelelerini sürdürüyorlar. Yavuzhan içeride, Hastay dışarıda. Yavuzhan hakim oluyor. Hastay geliyor ancak potayı bulan hatta Yavuzhan ve Hastay arasında varış hakemlerinin görüşüne göre belli olacak. Sam-Ay koşuyu 3. olarak tamamlıyor. Arapkızı 4. oluyor. 150. yıl Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Kupası koşusunu 4 numaralı Yavuzhan mı, 6 numaralı Hastay mı kazandı? Bunu varış hakemlerinin görüşü.